Meteoroloji Genel Müdürlüğü 34 şehir için sarı uyarı yani kuvvetli rüzgar uyarısı, 28 şehir için de turuncu uyarı yani rüzgar, sel ve çığ beklendiği uyarısında bulundu. Uyarıların şiddetinin renklerle belirlendiği sistemde Meteoroloji Manisa için 8 Şubat ve 9 Şubat tarihlerinde turuncu uyarıda bulundu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada son değerlendirmelere göre batı kesimlerinden itibaren etkili olmaya başlayacak olan güney ve güneybatı yönlerinde kuvvetli rüzgarın Marmara'nın doğusu, İç Ege ile Batı Akdeniz'de fırtına, Marmara'nın batısıyla kıyı Ege'de yer alan kuvvetli fırtına, pazartesi öğle saatlerinden sonra İç Anadolu ile Karadeniz'in iç kesimlerinde yer yer fırtına şeklinde esmesi beklendiğinden soba ve baca gazı zehirlenmeleri, ağaç ve direk devrilmesi, çatı uçmasıyla ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir ifadeleri kullanıldı. Kuvvetli rüzgarın beklendiği 34 ile sarı uyarı verilirken, Manisa'nın da aralarında bulunduğu 28 ile turuncu uyarı verilerek kuvvetli rüzgar, sel ve çığ beklenildiği bildirildi. Turuncu uyarının tanımı ise şöyle yapıldı. Hava durumu tehlikelidir. Tahmin edilen meteorolojik hadise sıklıkla görülmemektedir. Hasar ve kayıpların oluşması muhtemeldir. Çok tedbirli olmalı, güncel meteorolojik koşullar ve tahminler takip edilmelidir.